Sizinle mi dün konuşmuştuk?
Ben müdürüyüm.
Müdürüsünüz. Evet. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Allah iyiliğinizi kabul etsin diye. Eyvallah.
Buradan mı?
Oraya mı geçelim?
Malatya var. İkisi var.
Allah bizim
15 kala getir.
Tam zaman çorbaları alıyoruz.
Üçgende giyin nasıl?
Selamünaleyküm.
Yüksekova'da Ramazan ayında bir iftar yemeği düzenledik. Başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere belediye başkanımız, oda başkanlarımız ve çok değerli esnaflarımızla beraber Ramazan ayında iftarda buluştuk. Güzel bir organizasyon oldu. Burada organizasyonu düzenleyen, bize bu imkanı sağlayan Aras Kargo Yüksekova Şube Acenta sahibi Sayın Sami Saygın'a burada teşekkür ediyoruz. Katıldıkları için tüm misafirlerimize teşekkür eder. Afiyet olsun.
Hayırlı iftarlar. Teşekkür ediyorum.